İki elektrolit çözelti birbiriyle karıştırıldığı zaman çözeltide bulunan bazı iyonlar birbiriyle tepkimeye girerek suda az çözünen katı bir madde oluşturabilir. Bu tür tepkimelere çözünme çökelme tepkimeleri denir. Buna göre yukarıda verilen tepkimelerden hangileri çözünme çökelme tepkimesidir? Birinci tepkimemiz bir asit ve bir bazın sulu ortamdaki tepkimesidir. Yani nötralleşme tepkimesidir. Burada bir çökelme yok. İkinci tepkimemiz iyonik bir bileşiğin, yani bir tuzun başka bir tuzla çözeltilerinin karıştırılması sonucunda yeni bir suda az çözünen maddenin oluşması tepkimesi, yani çözünme çökelme tepkimesidir. Üçüncüsü gaz fazında bir bazın gaz fazında bir asitle tepkimesi bir asit baz tepkimesidir. Çözünme çökelmeyi istemiştir. Cevabımız 2 Bursa olacak. Çözünürlük çarpımı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? İyonik katı ve bu katının suda çözünmüş iyonları arasındaki dengeyi ifade eder. Doğru. Hemen bir örnek yazalım. Gümüş klorür olsun. İyonik bir katı suda az çözünüyor. Ortama gümüş iyonu ve klorür iyonu verir. Suda az çözündüğü için doygun hale geldikten sonra denge oluşur. Her iki tarafı tepkime devam eder. Yani bir yandan çözünme gerçekleşir, bir yandan çökelme gerçekleşir. Bu bir denge tepkimesidir ve bağıntısını yazarken çözünürlük çarpımı şeklinde yazarız. Saf katı ve sıvıları dahil etmediğimiz için bağıntıya, şurası saf katı, şunu güzelce yazalım. Şurası saf katı. O yüzden ürünler bölü girenler yazacağız ama girenlerde katıyı dahil etmediğimiz için sadece ürünler çarpımına eşittir. Şu şekilde çözünürlük çarpımı da yazılır. Şimdi bize iyonik katı ve bu katının suda çözülmüş iyonlar arasındaki dengeyi ifade eder dedi. Birinci ifade için örnek tepkimeyi yazdık. Doğru. Doymuş çözeltideki iyonların derişimleri esas alınarak hesaplanır. Doymuş çözeltideki derişimlere bakılır. Çünkü doyduktan sonra artık denge oluşmuştur. Doymadan önce henüz doymamışken çözünme yönünde ilerliyordur tepkime. Henüz dengeye ulaşmamıştır. O nedenle denge sabitini yazacağımız zaman doymuş olmalı çözelti. Bu ifademiz de doğru. İyonik bir katının sudaki molar çözünürlüğü biliniyorsa o sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı hesaplanabilir. Mesela bu verdiğim örnekte bu iyonik katının suda A kadar çözündüğünü düşünelim. A kadar çözünürse ortama A kadar gümüş iyonu, A kadar da klorür iyonu verir. O zaman burada iyonlar çarpımı A çarpı A olur. Yani A kare olarak kçç hesaplanmış olur. O zaman bu ifademiz de doğru. Bir tuzun saf sudaki çözünürlüğü arttıkça çözünürlük çarpımı da artar. Yani burada bizim şu A değerimiz artarsa çözünürlük çarpımı da tabii ki artacaktır. Bu ifademiz de doğru. Çözünürlük çarpımı çözünen maddenin türüne bağlı değildir. Maddenin türüne tabii ki de bağlıdır. Ben burada gümüş klorür yerine başka bir şey yazabilirim. Mesela gümüş sülfat gibi. Burada çözünürlük çarpımı iyonlar çarpımına bağlıdır. İyonların da şu şekilde bakın katsayıları farklı olduğu için burada da yine A kadar çözünüyorsa 2A kadar ve A kadar oluşacaktır. Bunun kçç bağıntısında 2A'nın karesini alırız çünkü katsayısı 2 ve A ile çarparız. Yani ne olur? 4A küp olur. Türüne tabii ki de bağlıdır. O yüzden bu ifade yanlış. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Katısıyla dengede olan çözeltilerde çözünme hızı çökelme hızına eşittir. Dengede olan bir sistemde zaten ileri yöndeki tepkime hızıyla geri yöndeki tepkime hızı eşittir. Bu da bir çözünme çökelme tepkimesinden bahsettiğine göre çözünme hızı çökelme hızına eşit olacaktır. Çünkü dengede demiş. Çözünürlük çarpımı değeri sıcaklıkla değişir. Bütün denge sabitlerinin hepsi sadece sıcaklıkla değişir. Çözünürlük çarpımı değeri de diğerleri gibi sadece sıcaklıkla değişir. Doğru. Çözeltiler homojen ya da heterojen olabilir demiş. Çözelti demek homojen karışım demektir. Heterojen olamaz. Bu ifade yanlış. Alkali metallerin tuzları suda iyi çözünür. Alkali metal tuzları suda iyi çözünür. Doğru. Amonyum ve nitrat iyonlarını içeren tuzlar suda iyi çözünür. Bu da doğru. Cevabımız Ceyhan. Kurşun 2 bromür katısından bir miktar alınarak saf suya ilave edildiğinde katısıyla dengede olan bir çözelti elde ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Katısıyla dengedeki çözelti aşırı doygundur demiş. Aşırı doygun değildir. Katısıyla dengede ise çözebileceği maksimum maddeyi çözmüş demektir ve doygundur. Aşırı doygun değildir. Bu ifade yanlış. Kurulan denge heterojendir. Kurulan denge heterojendir. Evet, çünkü bir yanda katı tuz var, bir yanda da çözelti halinde bulunan sıvı var. Heterojen bir dengedir.
Farklı fiziksel haller bulunduğu için tepkimede heterojen denge diyebiliriz. Tepkime olarak da burada zaten bir alttaki yargıda var. Fiziksel hali farklı olan maddeler içeriyorsa denge tepkimesi bu heterojen denge olarak adlandırılır. Şimdi üçüncüye bakalım. Denge tepkimesini vermiş. Doğru mu vermiş kontrol edelim. Kurşun 2 bromürün, kurşun artı 2 iyonu ve 2 tane bromür iyonu olarak iyonlaştırmış. Doğru vermiş. O zaman doğru olanlar ne olacak? 2 ve 3 olacak. Cevap Denizli olacak. Aşağıda molar çözünürlük ile ilgili bir kavram haritası verilmiştir. Molar çözünürlük ile ilgili kavram haritasında verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Birden başlayalım. Çözünürlük çarpımı büyüdükçe değeri artar. Çözünürlük çarpımı büyüdükçe çözünürlük artar. Tersini de söyleyebiliriz. Çözünürlük arttıkça çözünürlük çarpımı artar. Bu doğru. Maddenin çözünürlüğü olarak da ifade edilebilir. Molar çözünürlüğe çözünürlük olarak da ifade edebiliriz. Bu da doğru. 1 litre doymuş çözeltideki çözünen maddenin mol sayısıdır. Molar çözünürlük dediği için 1 litre çözünen maddedeki 1 litre çözeltideki çözünen maddenin mol sayısıdır ifadesi de doğru. Çünkü molarite mol bölü hacimde litre birimindendi bu da. O yüzden ifadelerimizin üçü de doğrudur. Cevabımız Edirne. İyonik bağlı bir bileşik olan gümüş iyodür bileşiğinin suda çözülme denklemi verilmiş. Buna göre katısıyla dengede olan çözelti ile ilgili hangileri doğrudur diyor bize. Minimum enerjili olma eğilimi girenler lehine, maksimum düzensizlik eğilimi ürünler lehinedir demiş. Minimum enerjili olma eğilimi ısının olduğu yöndedir. Burası delta H büyük sıfır dediğine göre endotermik bir tepkimedir. Yani ısı alarak gerçekleşir. Yani ısı girenler tarafındadır. Isı girenler tarafında olduğuna göre minimum enerjili olma eğilimi girenler tarafındadır. Doğru. Maksimum düzensizlik eğilimi de çözünme yönündedir. Yani iyonların olduğu yönde, ürünler yönündedir. Bu da doğru. Bir yönünde çözünme, iki yönünde çökelme gerçekleşir. Bir yönü iyonları işaret ettiğine göre, yani ürünler yönü olduğuna göre burada çözünme olur. İki yönünde ise gümüş iyodür katısının oluşumu vardır. Yani çökelme vardır. Bu da doğru. Çökelme hızı çözünme hızından büyüktür demiş. Katısıyla dengede olan çözelti diyor burada. Dengede olan sistemlerde ileri yöndeki hız geri yöndeki hıza eşittir. Yani burada da çözünme hızı ile çökelme hızı birbirine eşittir. Büyük olamaz. O yüzden bu ifademiz yanlış. Doğru olanları istemiş. Cevabımız 1 ve 2 olacak.
Çözünürlük denge bağıntısı yazılırken her bir iyonun katsayısı iyonların derişimine üs olarak yazılıp derişimler çarpılır. Bu eşitliğe çözünürlük çarpımı yani kçç denir. Yukarıdaki iyonik katıların çözünürlük çarpımı ifadeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre çözünürlük çarpımı ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi iyonik katılarımıza bakalım. Alüminyum hidroksit. İyonlaşma denklemini yazalım. Doğru mu değil mi görelim. Şöyle alüminyum hidroksit yazdım. Katı. Alüminyum iyonu artı 3 yüklü. 3 tane hidroksit iyonu. Bunlar suda tabii ki. İyonlar çarpımı olacak. Alüminyum artı 3. Hidroksitin katsayısı 3 olduğu için üstüne gelmiş. Doğru yazılmış. Magnezyum karbonat. Magnezyum karbonat da katı. Magnezyum artı 2 iyonu verecek. Artı bir karbonat iyonu verecek. Bu da eksi 2 yüklü olacak. Sulu çözeltide bunlar. Burada magnezyum artı 1 yazdığı için yanlış. Karbonat eksi 1 yazmış ve 2'yi üzerine getirmiş. Bu da yanlış. Olması gereken ne olacak? Şuradaki iyonların çarpımı. Yani onu da şuraya yazayım ben hemen. Magnezyum artı 2 çarpı karbonat eksi 2 şeklinde olmalıydı. Şimdi üçüncüye bakalım. KÇÇ bağıntısında bu kez ne yapmış? Kurşun 2 klorür. Kurşun artı 2 yüklü burada. Kurşun artı 2. Klorürden 2 tane var. Bu da bu şekilde. Bağıntıyı yazarken de kurşun artı 2 iyonu yazmış. Doğru. Klorürün de katsayısı üstüne gelmiş 2 olarak. Bu da doğru. Bu ikisini doğru yazmış. Yani 1 ve 3'ü doğru yazmış. Cevabımız Denizli olacak. Saf suya X katısı ilave edilerek katısıyla dengede bulunan yandaki çözelti elde ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X katısının formülü magnezyum fosfattır. Saf suya X katısı ilave edildiği zaman ortama verdiği iyonlara bakarak bunları çaprazlayıp formülünü bulabiliriz. Magnezyum artı 2 yüklü, fosfat eksi 3 yüklü. Çaprazlayalım şu şekilde. Magnezyumun altına 3, fosfatın altına da 2 gelecek. Magnezyum fosfat formülümüz böyleymiş. Doğru. Denge anında çözünme durmuştur demiş. Denge anında gözle görünen olaylar yani makroskopik olaylar durur ama gözle görmediğimiz olaylar devam eder. Denge dinamik bir sistemdir. Dengede durmaz. Olaylar devam eder. O yüzden çözünme hem çözünme hem de çökelme aynı hızda devam edecektir. Bu nedenle bu yanlış. Kaba aynı sıcaklıkta dipteki katının bir kısmını çözecek kadar saf su eklenirse çözeltideki magnezyum ve fosfat iyonlarının mol sayısı değişmez. Magnezyum ve fosfat iyonlarının derişimi değişmez.
Sıcaklık değişmediği için fakat mol sayısı değişir. Çözülmüş halde bulunan magnezyum ve fosfatın mol sayısı değişir. Bu ifade yanlış. Hangileri doğrudur demiş. Yalnız bir olacak cevabımız Adana. Katısıyla dengede bulunan bakır 2 klorürün sulu çözeltisinden aynı sıcaklıkta bir miktar su buharlaştırılıyor. Buna göre bu olayla ilgili olarak çizilen grafikteki x değeri yerine hangileri yazılabilir? Şimdi olayı öncelikle yorumlayalım. Sonra da hangisinin grafikte yerine koyabilirmişiz ona karar verelim. Katısıyla dengede olan bir çözelti bu. Ve bir miktar su buharlaştırılıyor fakat sıcaklık değiştirilmiyor. Sıcaklık sabitken çözünürlüğü değişmeyecektir. O yüzden buharlaşan suyun çözdüğü kadar katı da dibe çökecektir. Buharlaşan suyun çözdüğü katının dibe çökmesi mol bölü hacim oranının değişmemesi demektir. Mol bölü hacim oranı değişmez. Hacim azalır, mol azalır, aradaki oran değişmez. Şimdi o zaman hacim ve mol arasındaki oran değişmeyecekse derişim değişmez. Bunu şuraya yazalım. Derişim değişmez. Peki ne değişir? Bir miktar su buharlaştığı için toplam su miktarı değişir. Bir miktar su buharlaşınca çöken katı olduğu için çözelti içindeki katı mol sayısı azalır. Toplam çözelti kütlesi azalır. Ama derişimin değişmeyeceğini unutmuyoruz çünkü sıcaklık sabit, mol hacim oranı değişmedi. Şimdi yorumlayalım. Çözeltideki bakır artı 2 iyonunun mol sayısı demiş. Biz ne yaptık? Bu suyu buharlaştırdık. O suyun, buharlaşan suyun çözmüş olduğu tuz dibe çöktü. Bir miktar tuz dibe çöktüğü için çözeltinin içinde bulunan tuz taneciği sayısı azalmış oldu. O yüzden bakır artı 2 iyonunun sayısı azaldı. O zaman azaldığı için ben bu grafiğe bunu yazamam x yerine. Çünkü burada sabit göstermiş. Değişmeyen niceliği buraya yazabilirim. Katı bakır 2 klorür kütlesi demiş. Çöken madde olduğunu söylemiştik. Su buharlaştığı zaman suyun çözdüğü katı dibe çöker demiştik. Dibe çöktüğü için dipteki katı kütlesi artar. O zaman bunu da buraya yazamam. Çünkü ben buraya sabit yani değeri değişmeyen niceliği yazacaktım. Çözeltideki klorür iyonunun molar derişimi. İşte burada derişim demiş. Derişim dediği için hacim ve mol oranı değişmedi. Yani derişim değişmedi. Sabit olduğu için X yerine klorür iyonunun molar derişimini yazabilirim. Bu durumda hangisi olacak cevabımız? Yalnız 3 olacak Adana.